Selamünaleyküm. Su Orucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu izlediğiniz video sekseninci günün videosudur. kırk günlük su orucu tuttuk. Uzun vadeli oruçlarda kaç günlük su orucu veya açlık yapıyorsanız o süre zarfı kadar da direkt olarak yemeklere başlanmaz. Normal yemek yenmez. Alıştırma e, yollar yapılır. Yemeğe geçiş evreleri yapılır. Biz de kırk günlük oruçtan sonra bir kırk günlük yemeğe geçiş dönemi yaptık. Ve bugün sekseninci gün. Elhamdülillah e, sizlerin duasıyla, Allah'ın yardımıyla arkadaşlar, elimize gözümüze bulaştırmadan bu sekseninci günü de bitirmiş olacağız inşallah. altmış sekiz kiloyum. Kilomu merak ediyorsunuzdur arkadaşlar. altmış sekiz kiloyum. İstediğim kilo oranı şuydu: altmış yedi altmış sekiz arasında stabil olarak dalgalanan bir kiloda olmayı düşünüyordum. Ki düşündüğüm gibi oldu. Şu an altmış sekiz kiloyum. Daha önceki videolarımızdan kırk birinci günün videosunda kırk günlük oruç tuttuk. Bu kırk günde biz neler yaşadık? Bize artılar ne oldu? Neler kazandık bu kırk gün boyunca? Bununla alakalı yaptığımız kırk birinci günün videosunda da birçok kişinin acayibine giden bir olay vardı. Diş ile alakalı bir durum. Neydi bu? Benim kanal tedavisi yapmış olduğum bir diş. Daha önceki uzun vadeli oruçlarda bunun dış kaplaması çatlayıp kırılıp döküldüğünü ve daha sonradan ben Aydın Salih Hanım'ın diş kaplama, dolgu yaptırma ile alakalı çekingenliğinden sebep o şekilde açık olarak bıraktım. Ama uzun vadeli oruçlar tuta tuta arkadaşlar ve özellikle bu son kırk günlükte, on dokuz günlükte de ufak ufak dilime geliyordu ama kırk günlükte daha da kendini belirtti. Dolgu yapılan, yani kanal tedavisi yapıp siniri alınıp yerine dolgu malzemesiyle kapatılan dişim, dolgu malzemesi vücut onu bir şekilde eritmiş, yok etmiş ve yerine sinir geldiğini hissediyorum. Dişim soğuk ve sıcağı daha önceden hissetmezken şu an hissediyor. Ee, ve bununla alakalı bir kırk birinci günde bununla değinmiştim. Kanalımızda e, videolarımızı izleyen takipçilerimizin arasında diş hekimlerinden de var. Ve bir diş hekimimiz bu konuda böyle bir şey olamayacağını, olabilirse de e, ilgincine gitti herhalde. Çünkü bu bunun haricinde ben başka yerlerde de gruplarda yazdım. Orada da gene aynı şekilde sizin dişiniz uçmuş, yani öyle bir şey olamaz tarzında bir yorum yazmışlardı. Ama diş ben kendi ağzımda hissediyorum, biliyorum ve bugün de e, İzmit'te yürüyüş yolunda diş hastanesi var. Diş hastanesine gittim. Doktorun yanına gittim. Dişimi gösterdikten sonra dedim ki bu diş kanal tedavisi yapılmış olan bir diş, zaten anlaşılıyor. Bakan, baktığı zaman oradaki oyukluğu görüyor.
Dedim ki bu oyukluğun içinden çıkan şey nedir dedim. Diş etine benziyor dedi ama tam emin değilim dedi. Dedim o sinir olma ihtimali var mı dedim. Kanal tedavisinde sinir alınır dedi. Bu sinir ol- olmaması lazım dedi ama diş etine benziyor dedi. Dedim ben burada hissediyorum. İşte to- toplu iğneyle veya kürdanla ellediğim zaman hissiyat var. Efendim sıcağı soğuğu hissediyorum. Efendim sıcağı soğuğu yandaki dişlerden de hissedebilirsiniz. Siz oradan geliyormuş gibi his verebilir. Ama daha öncesinde o kadar değildi. Yoktu. Şu an çok fazla bir şey diyemeyeceğim dedi. Ben bunun sinir değil de diş eti olduğunu düşünüyorum dedi. Diş eti arkadaşlar biliriz. Dişin dışındadır değil mi? Dişin içinden çıkması ben anlam veremiyorum. Oradan gelse gelse daha önceden ne gelmişti? Sinir vardı ve sinir aynı yoldan uzadığını düşünüyorum. Ve uzuvların tekrar Allah'ın tekrar yaratmasıyla alakalı birçok haberler var. Bazıları bunları e, necis hayvanların organlarından yapılanlar da var. Ama e, su orucuyla inanıyorum ki o necis hayvanların pisliğine bulaşmadan da ölü hücrelerimizi, kaybettiğimiz organlarımızı e, bir nevi daha iyi canlandırabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu benim öngörümdür ama dişim ağzımın ortasında bir delil var. Ben devamlı dilimle onu oraya hissettiğim zaman diyorum ki benim dişim canlandı, ölmüştü. Biliyorsunuz kanal tedavisi demek o diş ölmüş ama yerine işte cansız olarak bir bir nevi put gibi duruyor orada yani. Taştan bir heykel gibi düşünün diş şeklinde. Ama e, gayet güzel hissiyatı olan bir dişe dönüştü arkadaşlar. Bu kırk e, günlük süre zarfında ben bunu iyicene e, hissiyatları da arttıktan sonra bunu eminim arkadaşlar. Tabii bu konuda dişçiler ne der ne demez artık bilemiyorum. Öyledir veya değildir demiyorum. Bu şekilde ben kendi hislerimi anlatıyorum arkadaşlar. Kabul edersiniz etmezsiniz o size kalmış. Efendim aşılarla alakalı bir iki tane video çekmiştik. İlk videomuzu izleyip altına yorum yazan ve bu yüzden ikinci videoyu çekmemize vesile olan ismi Hazır Mezar'ın Bayat Ölüsü takma isimli izleyicimiz ilk videonun altından bütün yorumları silmiş. Ben tabii her zaman herkesin yorumu tek tek orada mı duruyor değil mi diye bilemiyorum. Ama tabii ki ikinci aşılarla alakalı ikinci videoda biz bu konuya değindik. Kendisi de sağlık personelidir. Ee, uzun süredir e, insanlara aşı yaptığından bahseden bir insandı. Kendi söylediklerinin arkasında duramayıp yorumlarını silmiş.
Biz burada haklı olduğumuzu bir kez daha teyit etmiş oldu. Kendi bilir ama ben yorumlarını resim olarak kaydettim. Elimde duruyor. Keşke silmeseydin, keşke dursaydı diyorum. Çünkü insanlar bu videoları izleyince bu yorumlarda neler geçmiş diyerekten ilgili videonun altındaki yorumları açacaklar, bakacaklar. Öyle bir yorum kaldırılmış. Hoş olmaz. Yazılarınız orada durabilirdi. Benim elimde var ama ben tabii eklemeyeceğim. Sizin yerinize ekleme şansım yok. Ee, gene iki video öncesinde arkadaşlar şöyle demiştik. İnsanlar diyetler yapıyorlar. Farklı farklı kişilerin isimleri altında değişik e, diyetler yapılıyor. Uzak Doğu diyetleri var, Batı diyetleri var, Amerikan diyetleri var, işte e, ismi duyulmuş diyetler var, duyulmamış diyetler var, birçok diyetler var. Diyetler işe yarıyor mu arkadaşlar? Diyet işe yaradığı şöyle anlaşılır. Siz kilo verdikten sonra o kiloyu bir daha almıyorsanız işte o diyet işe yarar. Bütün diyetlerde siz kilo veriyorsunuz ama diyet yapan kişilerin yüzde doksanı yaptığı bu diyetten sonra kilo vermiş veya vermemiş, onu es geçtim. Vermişse verdiği kilodan daha fazlasını almıştır. yüzde doksanı itibariyle söylüyorum arkadaşlar. Bu ise özellikle de e, diyetisyenlere gidip para vermişseniz e, paranızla rezil olmak demek oluyor arkadaşlar. Siz oraya gidiyorsunuz. Vücudunuzdaki sıkıntılarınızı, kilo bir sıkıntıdır arkadaşlar. Sıkıntılarınızdan kurtulmak için para veriyorsunuz. Bir diyet listesi alıyorsunuz. Canınızı dişinize takıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Başarı geliyor veya gelmiyor. Geldiğini farz edelim. on kilo veriyorsunuz. on kiloyu kaç günde verdin? Diyelim ki iki ayda on kilo verdiniz. Gayet iyi. Ama diyet biter bitmez. Bittikten sonraki iki ayda on dört on beş kilo alıyorsunuz arkadaşlar. Yani verdiğiniz kilonun üstüne çıkıyorsunuz. Ve maalesef diyet yapanların yüzde sekseni, yüzde doksanı bu halde. Paranızla rezil oluyorsunuz. Ve daha önceki videolarımda da bahsettim. Aile içerisinde evli olanlar diyet yaparken bazı sıkıntılar çıkıyor. Çünkü niye? Ben diyet yapıyorum, eşim yapmıyor. Eşim yapıyor, ben yapmıyorum. Biz yapıyoruz, çocuklar yapmıyor. Diyet e, menüleri hazırlamam lazım. Efendim eşime ayrı yemek yapacağım, kendime ayrı yapacağım, çocuklara ayrı yapacağım. Çok büyük bir dert. Hakikaten yani hanımlara o kadar e, yüklenmeyin arkadaşlar. Yapılacak her şey çok rahat, çok basit. İslamiyet basitlikten yanadır. Her şeyi kolaylaştırmaktan yanadır. Ve biz kendimizi kendimiz zorluyoruz. Kendimiz e, işleri zorlaştırıyoruz arkadaşlar. Dün birçok video izledim. Belki tanıyanlarınız vardır ki inanıyorum çoğunuz tanıyacaksınız. Müfit Can Saçıntı. Yani diğer namı diğer e, mandıra filozofu.
E, çocuklar duymasından biliyorsunuzdur. Onun videolarına denk geldim. Diyetle alakalı videolar izliyordum çünkü. Ben diyete karşıyım diyor arkadaş. Keşke burada olsaydık, görüşseydik, konuşsaydık. Yani eskiden beri takip ederim. Sevdiğim bir abimizdir. Çok hoş düşünceleri var. Hakikaten ben de öyleyim. Diyete karşıyım. Çünkü diyet demek kısa vadede e, bir nevi pansuman yapmaktır. Diyet değildir arkadaşlar amacımız. Peygamber Efendimiz diyet mi yapmış? Sahabeler diyet mi yapmış? Hayatı boyunca belirli bir periyotta yaşamışlar arkadaşlar. Yani biz diyet yapıp kilomuzu ideal kilomuza getirdikten sonra sonraki periyoda geçiyoruz. Aynı tempoda, aynı yemek alışkanlıklarımızla eski kilomuzu geri alıyoruz. O da yetmiyor. Daha fazlasını alıyoruz. Sonra diyoruz ki bu diyette olmuyor. Başka bir diyet arıyorsunuz internette. Onu yapıyorsunuz. Veriyorsunuz belli bir kilo. Daha sonra diyorsunuz ki bu diyetten tamam ben verdim. Ama normal günlük yaşamınıza geçtiğiniz zaman bakıyorsunuz ki kısa vadede daha fazla kilo almışsınız. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Bu diyet işine hakikaten diyete karşıyım diye bir videosu var. Linkini atarım inşallah. Diyete niye karşı onu izleyin. Ben daha önceki iki video önce bununla alakalı bir şey paylaşmıştım. Size her şart altında herkesin rahatlıkla yapabileceği, misafirliğe gitseniz de size misafir gelse de sizin hiçbir şekilde diyet yaptığınızı anlamayacakları bir diyetten bahsetmiştim. Adı diyet, yani siz diyeti bildiğiniz için söylüyorum. Aslında diyet değil bu. Diyete karşıyım derken benim yapacağım programa karşı değil bu. Benim size önereceğim şey bir hayat nizamı, bir yaşayış felsefesi. Yeme alışkanlığınızı düzeltmeniz. Yemek alışkanlıklarınızı, beslenmenizi düzeltirseniz hayatınız boyunca bir daha diyet kelimesini ağzınıza almanıza gerek olmaz. Müfit Bey diyor ya, ben diyete karşıyım. Mahmut Dama olarak ben de diyete karşıyım. Ne yapmamız gerekiyor? Hayatımızın şu anından son anına kadar beslenmemizi Peygamber Efendimizin beslenme düzenine oturtarak ve e, bu şekilde de sadece kilolarımızdan uzaklaşmayacağız arkadaşlar. Bütün hastalıklarımızdan uzaklaşıp sağlığa ulaşmış olacağız. Bu zor bir şey değil. Bu o kadar kolay bir şey ki inanamayacağınız kadar kolay bir şey. İşte bunların kolaylığını, rahatlığını ve nasıl yapacağınızla alakalı videolar yapmayı düşünüyorum. Bütün nizamlar biliyorsunuz. Bütün herkese örnek, numune, rehber Peygamber Efendimiz'dir.
Bütün diyetlerin size kilo verdirten kısımları aslında Peygamber Efendimizin metotlarına uyan kısımları size kilo verdirtiyor. Ama ne zamanki diyet bitiyor, hangi diyet olursa olsun eğer kilo vermişsiniz, eğer amacı ulaşmışsa mutlak surette Peygamber Efendimizin metotlarından birisini yapmışsınızdır ki o kiloyu vermişsinizdir. Onlarla alakalı hangi diyetin hangi maddesi size fayda verecek, hangisi vermiştir ve bundan sonra ne yapmanız gerektiği ile alakalı videolar yapmayı düşünüyorum. Tabii ki aklımda çok proje var. Zaman yok, imkan yok. Allah adaletlidir ve şifayı herkesin, herkesten kastımız ne arkadaşlar? Zengin, fakir, genç, ihtiyar, güçlü, zayıf, kaslı, kassız, zencisi, beyazı, Arabı, acemi, Amerikalısı, Çinlisi hiç fark etmez. Herkesin ulaşacağı bir yere şifayı koymuştur. Nedir o şifa? Açlık, oruç ve buna mukabil beraber olarak sülük ve hacamat bütün dertlerinizin dermanıdır. Yıl iki bin on sekizde de, yıl üç bin on sekizde de bu değişmeyecek. Çünkü Peygamber Efendimiz'e gelen Kur'an-ı Kerim değişmiyor. Kıyamete kadar değişmeyecek, kalacaktır. Ve Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki Habibim ne diyorsa onu alın. O havasından, hevesinden konuşmaz. Peygamber Efendimiz ne diyor? Oruç tutun, sıhhat bulun. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği emre göre biz Peygamber Efendimizin sözlerini de aynı Kur'an-ı Kerim'e iman ettiğimiz gibi hadislere de iman ediyoruz. Ve diyoruz ki biz o zaman oruç tutuyoruz, sıhhatimizi buluyoruz diyoruz arkadaşlar. Bu videoları izlerken mutlu mesut oluyorsanız, bir şeylere vesile oluyorsak arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi de paylaşmayı arkadaşlar unutmayın. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. seksen günü bitirdik. Olmayın, dua edenlerden de etmeyenlerden de fark etmez arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet.